Dert başımızdan eksik olmuyor. Bugün hava çok yağmurluydu. Bir tane dana soğuk almış. Ben size tedavisinin nasıl olduğunu bir de yani hayvanın nasıl hastalıktan sonra nasıl hareketler yaptığını göstermek istedim. Bugün hava aşırı yağmurluydu. O yüzden hayvan soğuk almış. Biz de şu gösterebilirsem kaçmazsa jiletle şu sırtının köşesini kestikten sonra tuz üstüne döküyoruz. Hani inşallah düzelir. Ben ahıra geldiğimde biraz geniş açıya alabilseydim. Şu gördüğünüz kafası beyaz olan bağlı değildi, açıktı. Şu aynı yerindeydi. Bu dana da bağlıydı. Geldiğimde bu hemen kamerada gözüken dana yani şu yerde yatan dananın yanındaydı. Hemen baş ucunda karnına kokluyordu. Ben dedim büyük ihtimalle bu dana ona vuruyordu. Karnını falan deldi diye düşündüm. İşte bıçak falan istedim, kesecektik ama sonrasında babamı çağırdım. İşte birkaç akraba geldi. Birkaç köyden birisi. İşte soğuk aldığını söylediler. Biz de işte tedavisini yaptık. İnşallah düzelir. Biz de çatıda oturuyorduk. Hemen ahırın üstünde bir oda var. Daha önceki videoları izleyenler görmüştür. Orada oturuyorduk bir arkadaşla. Ses geldiğini duydum. Dedim bir kontrol edeyim. Yani büyük ihtimalle dedim hayvanlar kalkıp yatıyordur, o yüzden geliyor ama yani gelmeseydim büyük ihtimalle zincirde kendini boğacaktı bu hareketleri yapsaydı ya da iki hayvan birbirinin zincirini birbirine dolayıp birbirini öldürebilirdi. Allah'a şükür yetiştik. İşte soğuk havaların yan etkisi de bu. Yani ne kadar yağmur yağmasını istesek de havanın güzel, yani yağmurlu geçip güzel bir sene geçirmek istesek de bunun yan etkileri de oluyor bunun gibi. Hayvana işte hayvanlar kolaylıkla hastalanabiliyor yağmur yüzünden. Mesela 7 çeşitli bir aşı var. İlkbaharın çıktığında mesela bir hayvan onu 3 defa vurmamıza rağmen, normalde bir hayvana bir kez vurulur. 3 defa vurmamıza rağmen hayvan yine şişmeye devam ediyor. Yeşil ot yediği için her türlü hastalığa açık. Bir de yeni ilkbaharın çıktığı için yani nasıl söyleyeyim, her türlü mikroba, bakteriye, virüse açık bir şekilde rahatlıkla hastalık kapabiliyor. Yani dediğim gibi ilkbaharın çok yağmurlu geçmesi de iyi bir şey değil.
Biraz danayı göstereyim. <coughs> Sabah saat 5.30'dan beridir yattı. Yani oturduğum yok ya. Bu nasıl iş ya? Kapıyı kapatmam lazım. Hayır, üşümemesi lazım. Terlemesi lazım şu an. Sabah 5.30'da kalk. Hayvanları çıkar. Akşama kadar. Akşam gel. Serayı kontrol et. Dügeler, kurbanlık dügelere yem ver. Bunları bağla. Danayı emzir. Ya Rabbi ya sabır. Ben kafayı yiyeceğim yakında var ya. Yani ben hayatımda böyle bir iş görmedim. Ne rahat var ne huzur var. Bir de bu sıkıntılı danalar oluyor. Bir de o üstüne daha da moralimi bozuyor. Zaten bu sene bir düge hastalandı, öldü kışın. Ondan sonra bir düge yüklemeye götürürken yere düştü, belini kırdı, öldü. Yani kesti, o ölmedi, onu kestik. Daha sonrasında bir tane hemen şu sırada şurada bağlıydı. Onu hatırlamak bile istemiyorum yani, vicdan azabı gibi. Hemen şu ikisinin arasında yatıyordu. Yani bu iki tane yoktu tabi. Şu orta sırada bağlıydı. Zincirleri birbirine dolanmıştı. Hatta burada, o da burada. Şu yatan şununla birlikte zincirleri birbirine dolanmıştı. Yani babam, ben o gün hiç ahırı kontrol etmedim. Babam son anda yetişti. Yani yetişmeseydi gösterdiğim dana da ölecekti. Bir tanayla ya yine çok şükür Allah'a onu kurtarabildik. Ama dediğim gibi yani şu ilkbaharın bu şeyini sevmiyorum. İşler üst üste geliyor. Yani zaten video çekememeye sebebim de bu. O kadar işin gücün arasında video biraz zor oluyor. Ya zaten köyümüz temiz bir köy değil. Otlak pek fazla yok. Sıkıntılı. Ondan sonra bugün ben zaten hayvanı olabildiğince yağmurdan korumak için dereye, işte dere yatağına koymaya çalıştım ama hayvan durmuyordu. Belki dere yatağında durup bu rüzgarı yemeseydi bu hayvan böyle olmayacaktı. Yine de nasip diyelim. İyileşirse, şimdi ben videoyu burada durduracağım. İyileştiği zaman tekrardan videoyu devam ettireceğim. Hem sizin vaktinizi almamak adına.
Dana videoyu çektiğim günden bir gün sonra çekiyorum, videoya devam ediyorum. Parça parça hazırlıyorum. Zaten demiştim dana iyileştiğinde size videosunu tekrardan göstereceğim. Yani dananın son halini. Dana iyileşti zaten o günden sonra. Sabah ben geldiğimde saat 1-2 saat başında bekledim. Artık dayanamıyordum, uykum geliyordu. Ya sen bekle, ben geliyorum sana. Dana iyileşti diyelim. Şimdi zaten bir danayı boğarak öldürdük. Şu mikrop da sürekli, zaten şu mikrop yüzünden, şunun yüzünden öldü dana. Yani bunun zinciriyle o ölen dananın zinciri birbirine karışmıştı. Bu çok pis bir dana. Gidiyor ters yatıyor sürekli. Bu tarafa yatması gerekirken farklı bir tarafa yatıyor. Bunun yüzünden en iyi danalardan bir tanesi öldü. En büyük. Mesela rengi şunun gibiydi. Şu kırmızı beyaz gibi. Simental. Bu mikrop yüzünden öldü. Şimdi de tekrardan yerinde durmuyor. Ters yatıyor. Şimdi bir taneyi yine öldürecek. O yüzden korkuyorum. Ahırları sürekli kontrol etmek zorundayım. Olmazsa onu farklı bir yere alacağım. Şu ortadakini. Nereye alabilirim? Nereye alabilirim? Şu lambayı niye değiştirmedim? Hepsini değiştirdim. Şu ortadaki lamba bir iki defa çevirdim, yanıyordu. Keşke onu da değiştirseydim. Bu tarafa gelince biraz karanlık oluyor. Açık bırakmak da istemiyorum şu siyahı. Açık bıraktığın zaman da bazılarının huyu pis, gidip hayvanlara vurabiliyor zincirdeyken. Şimdilik bir şu siyahı da kaldırayım. Geç. Kalk lan. Geç. Sen de kalk. Geç bu tarafa. Bostana, seraya, hobi bahçesi artık her neyse ona da su verdim. Fidelerin hepsine zaten fideler bayağı sıkıntılıydı domatese. Domateslerden ölen oldu. Salatalardan birkaç tane öldü. Tekrardan farklı hibrit tohum ekmiştim onlar. Yani hibrit fidanı ekmiştim. Hibrit salata. Full hibritti. Hibritlerden bir 7-8 tane öldü. Evde de sırık normal yerli salata, bir de yer salatası vardı. Fazladan almıştım mesela 70 salat, 60 salata lazımdı. Ben 90 salata aldım. Düşünün, 10 tane sırık aldım. Normal yerli tohum.
3 2 tane sağlam kaldı. Ondan sonra yer salatası 10 tane aldım. 2 tane bile sağlam kalmadı. Yani baktım onlar da boşa gidecek. Onları da ekmek istemiyordum aslında. Ama mecburdum yani, en azından yer boş kalmasındansa. Bu ahır biraz karanlık. Kusura bakmayın, şu arka tarafa geçeyim. Lambayı değiştirecektim. Ampul çok fazla kaldığı için duyu şey yapmıştı, çürütmüştü. İkisi birbirine resmen lehimlenmişti. Kısa devreden mi artık veya ıslak kalmış büyük ihtimalle, o yüzden. Kameram mı kirli ben anlamıyorum. Niye iyi çekmiyor? Videonun devamında büyük ihtimalle hayvanları küpeleyeceğiz. Farklı dağda çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü dağda tekim. Vakit bulamıyorum çekmeye.